Hoş geldiniz. Şimdi bakın açıkça söyleyeyim. Siz, siz bir yanlışı... Bak sinirlenme. Siz bir... Bak sinirlenmeyeceksin. Siz sinirlenmeyecektiniz. Öyle anlaşmıştık. Öyle anlaşmıştık. Bak, bak bu programı, bak bu programı o hale... Şimdi siz Tarkan hayranı olamazsınız. Bunu açıkça söylüyorum. Tarkan'ın sizin gibi hayranı olamaz.
Sen bir dakika, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ona sinirlenmiyorum. E, Vikingler Türk değildir. Makide'den de insan olmaz.
Güzel, doğru.
Ben oraya takıldım. Şimdi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ben Macit...
Şu yanınızdaki hanım burnunu karıştırmasa olabilir mi? Televizyona canlı bağlantı kuruyoruz. <laughs>
Ya kusura bakmayın öyle. Şimdi aile içi kavga, kusura bakmayın.
Evet.
Ben
Evet.
Macit olduğum kadar kuzenim de Kerim'dir.
Evet. Öbür arkadaşın adı neydi?
Kayran, karım Kayran.
Ka- karınızın ismi Kayıran.
Tabi saldım çayıra, Emlam Kayıra gibisinden ve Özgecan.
Evet. O arka... Şimdi evet onu geçen. <laughs> Gülme. Yani peki bir dakika.
Kadının sinirleri bozuluyor çünkü böyle bir yapma. Böyle bir ailede Özgecan aileyi bozuyor.
Sinirlenme. Sinirlenme. Bak.
Ben niye Özgecan niye adamla şey yapmayayım?
Sinirlenme. Sinirlenme.
Tamam.
Özgecan olmuş. Anası babası koymuş olmuş olabilir.
Anasıyla konuştum zaten bu konuyu. Ne zaman kavgaya gitsek psikolojik olarak kaybediyoruz.
Evet.
Kerim, Macit, Özgecan olmuyor.
Güzel. Şimdi siz Gül Gölge'ye niye bağlanmak istediniz? Şu lafı yüzünden mi?
Şimdi ben onun gölgesinde kalmam.
Niye efendim, niye?
Neden? Diyor ki kadın, hanımefendi pardon.
Kadın dememek lazım. Evet.
E ne diyelim? Bayağı bildiğin e, kadın, güzel de bir kadın, hanımefendi ama.
Evet. Evet.
Şimdi diyor ki,
Kadın burnunu, yanınızdaki kadın burnunu karıştırması olabilir mi?
ya kardeşim, bak sen böyle dedikçe bu vuruyor, yapma, etme. Şimdi biz o konuları aşmış bir aileyiz.
Neyi aşmış olabilirsiniz siz ya? Siz neyi aşmış olabilirsiniz?
Okan Bey karıştırmayın. Şimdi karıştırmayın.
Gülme, gülme, gülme.
Bak bir şey söyleyeceğim. Daha konuya giremedim daha konuya. Şimdi bak. Kadın diyor, hanımefendi diyor ki boy uzadıkça ayak çirkinleşir derler.
Ha.
Benim ayaklarım güzel oldu diyor. Yalan.
Ha.
Yalan. Ayak yapıyor. Bak.
Evet.
Şimdi her magazin öncesinde diyor ki benim ayaklarım güzel diyor.
Ha. Dur, dur, sakin ol. Normal. <laughs> Sakin ol.
Niye bunu diyor, niye bunu diyor?
Sakin ol. Sakin ol.
Şimdi bak.
Şimdi sizin ne diyorsunuz? Sizin ayağınız daha mı güzel?
Bak. Bir dakika.
Yapma, yapma, yapma.
Da ta ra ta ta ta.
Yapma, kusabilirim. Kusabilirim.
Da ta ra ta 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 ta.
Bir dakika, bir dakika. Dur, bir dakika dur.
E, şimdi bizim ailenin ayakları güzel mi?
Dur, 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 dur. Atma, çorabı buraya doğru atma.
Bir dakika.
Evet, dur.
Bir dakika, bizimkiler mi güzel?
Peki, soralım.
Onu anlayacağız. Bir dakika.
Dur.
Kerim bir dakika yat bakalım. Yat oğlum.
Nasıl yap bakalım?
Aha da ayak bak.
Ay çok kötü.
Dur, dur.
Kötü mü? Ben sana bunu bir parlatayım.
Klozet mi var orada Allah?
Bekle. Ya kardeşim, bizim ayaklarımızı görmeye ünlüler geliyor.
Peki.
Aha da göster. Göster.
Gül, gül mü göstersin?
Göstersene. Gel bana. Adam. Allah kahretmeye. Adam. Ağzıma soksaydın bari. Ekmek parası ne kadar aslanın ağzında bak. Adam kalkmış. Gelmiş. Ayakları görmek için ünlüler geliyor.
<laughs> Salak.
Ee, sen bir gelsene diyor menajeri garip.
Ne diyor?
Şey yapıyor adam, şey oldu. Şimdi sen buna kötü dedin öyle mi Gül Gölge? Ben sana bunu...
Pardon, bir şey söyleyeyim. Ayak görme parası kaç para kardeşim?
Otur abiye gel. Güzel hareket.
yirmi liralık ayak görmek istiyorum ben.
Ee, e, garip oldu ama iyi oldu abi.
Tabii abi.
Şimdi elimizde bu tarz bir ayak var Mahmut Bey.
Ba- ben bu ayakları öpmek istiyorum, müsaade edersen.
Sakın ha! Sakın ha!
Hayır!
Sakın ha! Peki Mahmut abi.
Okan Bey, şu an olaylar gerçekten burun karışmasından daha çok karıştı.
Mahmut abi. Bir dakika, bir dakika. Gül Gölge de ayaklarını göstersin, yarışın.
Evet.
Hayır, biz bu ayağı birinci seçtik kardeşim.
Mahmut abi birazdan buraya geldiğinde bakacağız. Siz şimdi Gül Gölge'nin ayağıyla mı yarıştırıyorsunuz bu ayakları?
He.
Böyle bir ayak hiçbir yerde yok. Ben bu ayakları yemem, öperim. Getir.
Yapma! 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 Kes! Kes!
Yapma.
Kes! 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 Of!